Arkadaşlar ben POYRAZ Kaba ve videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar gelsin. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte yine güzel bir challenge videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizinle beraber biliyorsunuz ki en sonki videomuzda böyle bir yer keşfetmiştik. Burada tam nere olduğunu bu arada hiç bilmiyorum. Hemen de şöyle bir kapak fotoğrafı alayım. Buranın neresi olduğunu hiç bilmiyorum. Bu arada otomatik toplama kapalı mı? Kapalı otomatik toplama. Yani en sonki videoda zaten ben de gördüm sizinle beraber. Loot veriyordu. Derken bu çikolatalar ne işe yarıyor? Ayı. O boost'u fulluyor. Alalım abi, al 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 al. Ama dur, şey yok, araç. Araç lazım. Hadi lan ver lan şuradan bir araç. Vektörle başladık. Kötü bir silah olsun. Öbür yerden daha iyi bir şey verir. Derken şurada hemen aracımızı alalım. İnşallah tek yani bir tane de keskin nişancı verirse sıkıntı ya. İki otomatikle oynamak istiyorum. Yoksa çok sıkıntı. Bu arada kanala like atıp abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bu ara abonelerimiz bayağı azaldı. Onu bir düzeltirsek çok sevinirim. Aracımızı alalım. Bu çikolatalardan dolduralım. Bayağı işe yarıyor. Ama kask yelek vermedi. Derken süzülen balların etkinlikle alakalı çünkü. Hemen Cooper'ımız geldi. Hemen o, öbür yerden de veririm ya. Bence verir. Çünkü bakın şurada bir tane daha var. Kırmızı turuncu noktalı. Herhalde oradan da çikolata verir. Oradan doldururuz. O zaman ben bir oraya gideyim. Kaydı devam ettiririm. Neredeyse geldik önümüzde. Buranın loot'u da alıp bakalım. İçinden ne çık? İnşallah M dört A K verir. Ve bir şey düşünsenize vektör geçen videodaki gibi kar doksan sekiz veriyor. İğrenç bir loot olur. M yedi. Tamam abi, M yedi iyidir. M yediyi alırız. Ne mermi? Abi dur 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 dur. Arabayı yukarıda bıraktım değil mi ben? E, o mermiler de kalsın ya. Yapacak bir şey yok. Çikolataları da almayacağım.
Tamam ya, böyleyiz. İyiyiz, iyiyiz böyle. Gayet iyiyiz. Aracı alalım. Biraz fight'a gidelim. Ee, nereye gidebiliriz? Poşiki'ye gidebilirim. Aslında fena bir loot vermedi. Ama M yedi yerine A K M isterdim açıkçası. Hemen buradan da çıkalım. Yavaştan. Direkt e, Poşiki'ye oynayacağım. Kill için. Şimdi hadi bakayım. Al, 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 alabiliriz bir video hiç bilmiyorum. Ama elimden gelenin en iyisini yapacağım. Bas bas bas. Bu. Canlanmaya mı gitsem ya? Boş iki. Şu buggy'yi alacağım. Kiliseyi aldım ya. Alırım bak kiliseyi. Kilise iyidir. Hadi bakayım. Abi bu ne? Araca bak. Araç var. Lotus. Abi. Yok abi hiç hiç sıkma hiç. Gidiyor valla. Şuraya doğru. Gitti. Vallahi ben kiliseden ayrılmayacağım ya. Bu arada canlanmam, pardon ne canlanması. Otomatik toplama kapalı. Az önce avuklu, burada bir tane avuklu var. Canlanma donu mu? Oynadı.
Takviye bastı. Beni gördü mü? Görmedi. Tamam tamam. İyi iyi. Gitti mi ya? Vektör de daha iyi olur. Uzatılmışı da var. Vallahi ben de bir buraya aldım. Alır mıyım? Alırım alırım aldım. Çok iyi. Bir de kask yelek de vermedi. Abo. Bunlar fight diyor da hiç görünmüyor kimse. Abi keşke kask yeleğim olsa. Süzülen balonum var ya. Biraz öne doğru oynayacağım. Abi çıkamadım. Çıkamadım. Aa, hayalet var. Biri öldü orada. Aa, gördüm. Aa, bak orada orada gördüm gördüm gördüm. Onu da vuracak belki de. Baksana. Kusura bakmayın. Şimdi o nerede? Gördüm seni.
Var ya, var ya benim bir tane. Ay benim okulum ha. Oy. H S gel. Ölmedi. Abi ne yapıyorsunuz ya? İki sprey attım. Vektör mermim bitti ya. Benim şu... Gel bana. Tamam, çok iyi. Çok iyi. Ama hayır, açım yok. Ya var ya. Senin gibi yer olmaz olsun ya. Abi var ya. Bütün mermim taşa çarptı ya. Aa kaçtı ya. Abi o kaçtı, ben kaldım burada. Yokum ben burada. Aldım onu. Onu aldım. Son. Tamam, iki ve bir. Aldım aldım aldım.
Oy çok iyi. Abi de hiç hasar yemeden iki v bir bayağı iyi oldu valla. Abi alandayım da mermim sıkıntı. Aa, orada var. Gördüm gördüm. Bir daha geliyor ya. Ha, tam öldürdü onu. O nerede ya? Gördüm. Bak orada A V M'si var. Benim kaskım yok. Yeleğim yok. Kaçacağım ben. Beni gördü. Kaçtığımı gördü. Alanın dışındayım ya. Aa, çok kötü alan veriyor ya. Nasıl yapsak ki? Şuradan gideceğim.
Marked a location.
Adamın A V M'si var. Şansa bak ya. A V M'yle maça geldik ya. Koş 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 koş. Abi yala da çok kötü vermiş ya. Ay perili dürbün yasak.
Abi koş koş. Vektör çok az kaldı mermisi. M yedi ile idare edeceğim. Artık şu aracı almam lazım. Artık şu aracı almam lazım. Oh. Nereye alabilirim? Şurada. Buraya alabilirim. Ya da burada mı kalsın? Burada kalayım. Burada yatacağım ha böyle. Sadece burada yatacağım böyle. Abi burası dolu. Toki bossası da Toki de mantıklı. Ama yok ya, bura lootum da kötü. Bence bura en iyisi benim için. Abi çok sıkıntı maç ya. Şuraya ben bir pustum. Vallahi bekleyeceğim. Son dört kişi. Takma isimli. O da bayıldı. O da çekildi. Abi bir ve üç mü kaldı? bir ve üç kaldıysa asla ben bulutta nasıl alayım üç kişiyi? İnşallah kalmamışımdır ya. Bu arada Skull alan mı?
Marked a location.
Skull alan. Aslında Skull da mantıklı ya. Gidebilirim. on saniye kaldı bu arada, herhalde ben bir ve üç kaldım. Çok güzel bir haber. Aa çok iyi be. Alandayım. Hangisi dürbünsüz? Oy, bir kişi daha gitti. Bu mu dürbünsüz daha iyi? Bu. Şu daha iyi ya dürbünsüz. Vektör daha iyi. Yakın temas ya. Aa çok iyi. Adam bir ve bir. Aa bir ve bir. Sanayım hayatımın pususunu yapacağım. Şuraya pusacağım. Pusarak alacağım lan ben bu beni.
Dur. Abi çok kötü vermiş. Böyle alan mı olur? Abi içeride mi? Yok abi yerini çok kötü. Şu dağ lan dağa çıkacağım. Adam buradaysa bittik. Adamda M G falan var. Neredesiniz ya? En azından adamı görmeden ölmek istemiyorum. Fightlayarak ölmek istiyorum ya. Aa, geliyor. Ne dedim ben size? Ora alınmaz. Adamda M G falan var. Baba gibi bir pusu yapacağım şimdi ben ona. Tamam. Geldim. Yeleğim, kaskım da yok. Gel gel gel. Gel gel gel. Uhu! Uhu! Alıyorum bile. Abi aldık aldık aldık. Oh. Abi aldık be win'i.
We're the best.
We're the best. Win'imizi almayı başarıyoruz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha fazla böyle videolar için kanala abone olmayı, like atıp bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videoya kadar görüşmek üzere.